on bir yaşındaki Veysel Bilen Elazığ'da beş gün önce kayboldu. O günden bu yana otizmli çocuktan haber yok. Ailesi perişan durumda. Kurtarma ekipleri hem karadan hem de havadan Veysel'i karış karış arıyor.
Şimdi hiç saatler geçmedi şimdiye kadar. Olabilir bir iki saat, ondan fazla olmadı.
Elazığ'da kaybolan on bir yaşındaki otizmli Veysel'i arama çalışmalarında beşinci güne gelindi.
Otizmli Veysel Bilen'i arama çalışmaları beşinci gününde de devam ediyor. Ekiplerin karadaki arama çalışmalarına termal drone ve insansız hava araçlarıyla da destek veriliyor.
Havadan termal ısı ölçümlerini e, yapıyoruz. Su kanalları, e, havuzlar, ev bahçeleri, sınırlarımız ve çalılık arazide herhangi bir bulguya rastlantı olduğu anda ekipteki unsurlarımıza konum bilgisini paylaşıyoruz ve oraya intikalini gerçekleştiriyoruz.
Elazığ'da beş Kasım günü öğle saatlerinde kimseye haber vermeden evden çıkan otizmli Veysel Bilen bir daha geri dönmedi.
Yaklaşık otuz beş kilometre karelik alanı hem e, yüzeysel olarak e, karadan e, unsurlarımızla araştırıyoruz. Aynı zamanda hem drone hem de İHA destekli olarak bölgeyi taramaya devam ediyoruz. iki yüz yirmi sekiz görevlimiz e, bölgede arama tarama çalışmalarını sürdürüyorlar.
Veysel'in kaybolduktan sonra yolda yürüdüğü anlar bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Çocuğumuz özel bir çocuk, otizmli bir çocuk olduğu için, konuşma yeteneği olmadığı için, yeme ihtiyacı ve su ihtiyacını bilmediği için özel bir çocuk.
Ekipler özellikle bölgede bulunan sulama kanalı ve onun etrafındaki tarlalara yoğunlaşmış vaziyette ve her nokta adeta didik didik aranıyor.
Düşüp de hissetmiyor, hiç şey yok o kendisinden. Ayağı kırılmış olsa dahi hissetmiyor. Her bir yerde düşmüş, bayılmış, açlıktan mı, susuzluktan mı ne bileyim daha ne olduğunu insanın kafasına her şey gelebilir.
Veysel'in suyu sevmesi su kanallarının olduğu bölgedeki çalışmaları yoğunlaştırıyor.
Çocuğun evine doğru yönlenmeye başladık tekrardan. Daha uzaklara gitmiştik. Yani çocuk e, gezen, seven bir çocuktu. E, suyu seven bir çocuktu. Öyle söyledi ailesi.
Herhangi bir şeyin gözden kaçma ihtimalini olabildiğince düşürmeye çalışıyoruz.